Selamünaleyküm arkadaşlar. Mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size dünyaca ünlü Malatya'nın çekirdekli, kayısı çekirdekli kurabiyesini yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar, burada 50 gram margarin var. 2 yemek kaşığı da yağ var. Bunun yağısı bu. İki yağı bir ediyoruz. O tenekelerdeki olan yağ. O da yumuşaklığında, sıcaklığında. Burada da bir su bardağı klasik bardakla pudra şekeri var. Güzelce bunu önce şöyle bir karıştıralım. Bakın pudra şekeriyle yağsını bir güzel özleştirdim. Şimdi buraya kayısı çekirdeği dövülmüş. Arkadaşlar 2 su bardağı değirmen unu var. Benim köyden getirdiğim Malatya'dan. Kendim öğüttüm. 2 bardak o var. Onu ilave ediyorum. 2 bardak da burada klasik bardağına, o da aynı. Normal un var. Bakın arkadaşlar, hepsini topladım. 2 su bardağı un artı 1 yemek kaşığı, diğerini kaldırıyorum. Şimdi bunu güzelce tepsimi buraya hazırlamıştım. Katılığını da görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir ceviz kadar, küçük bir ceviz. Elinizin içinde toplayın. Arkadaşlar şöyle de kayısı çekirdekleri şöyle göstereyim. Üzerlerine de bundan koyuyoruz. Başka hiçbir şey koymuyoruz. Böyle biraz batırın.
Ben böyle devam edeyim. Kurabiyelerimi yaptım. Tam 32 tane çıktı arkadaşlar verdiğim ölçüden. Fırınımı 170 dereceye ayarladım. Şimdi bunları fırına vereceğim. Kurabiyelerim pişti. Bakın şöyle size göstereyim. O biraz sıcak. Onun soğumasını bekliyorum. Yanına koymadım. Ağzınızda eriyip gidiyor arkadaşlar. Bakın şunun güzelliğine. Gördüğünüz gibi. Hem kolay, hem pratik, hem lezzetli arkadaşlar. Bunun da soğumasını bekliyorum. Tek şey sıcakken şeyden almayın. Fırın tepsisinden almayın. Biraz soğumasını bekleyin. Soğuyunca bakıyorsunuz pişmemiş gibi oluyor ya. Hiç ellemeyin. O pişiyor. Tam 10 dakika yeterli arkadaşlar. Benim yaptığım ölçülerde yaparsanız 10 dakika yeterli. Kontrollü olarak başından ayrılmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bu lezzeti sizin de tatmanızı isterim. Şimdiden afiyet olsun.